Anneciğim? Ne yapıyorsun oğlum? Sen balonlarla mı oynayacaksın? Balonlarla mı oynayacaksın? Al. Al oğluma balon. Deniz. Sen balonlarla mı oynuyorsun? Aa. Hoppa. Hadi bunu da al. Onu götür, onu götür, sonra bunu al oğlum. Götür onu. Al anneciğim. Al anneciğim. Hadi bırak. Şunu da al oğlum. Bunu da al anneciğim. Aferin oğluma. Sen ne yaptın anneciğim? Balonlarla